Yukarıdaki ifadede temel kavramlar 3. video soru çözümüne hoş geldiniz. Küçük olanın parantezini alacağız. 4 faktöriyel parantezini alırsak 5 faktöriyeli 5 çarpı şu 5 çarpı 5 faktöriyeli de 5 çarpı 4 faktöriyel olarak yazarsak bunu kapattığımızda geriye 25 kalır. Diğerinde de 4 faktöriyeli kapattığımızda 4 kalıyor. Önünde de eksi var. Eksi 4. Aşağıda küçük olan 2 faktöriyel parantezini aldım. 3 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel diye açtım. Bunu kapattım, geriye 9 kaldı. 3 çarpı 3'ten. Eksi burada da 2 faktöriyeli kapattım. Eksi 2 kaldı. Buradan 4 faktöriyel 4 3 2 faktöriyel çarpı parantezin içinde de 21 kaldı. Bölü 2 faktöriyel çarpı parantezin içinde 9 eksi 2'den 7 kaldı. 2 faktöriyel 2 faktöriyel gitti. 7 21 ile sadeleşti. 3. 3 çarpı 3 9, 4 ile çarptım. 36 geldi. Geldik 22. sorumuza. Burada diyor ki 6A artı 18A ifadesi bir tek doğal sayı eşittir. Bu ifadeyi yapmak için böyle sorularda parçalamamız lazım. 6A bölü A artı 18 bölü A. Bunlar sadeleşti. 6 artı 18 bölü A geldi. Bu ifade tekse bura çift olduğu için bura tek olmak zorunda. Ama biz önce 18'i bölenleri yazalım. 18'i ne böler? 1 böler, 2 böler, 3 böler, 6 böler, 9 böler, 18 böler. Eğer 18'i çift sayılar bölmezse, yani 1 bölerse sonu çift gelir. Çift artı çift çift verir, olmaz. O yüzden 2, 6 ve 18 almak zorundayız. 18, 2, 6. Bu üçünün toplamı da bize 26'yı verir. Bu soruyu da geçtik. Geldik. Böyle bir ifade vermiş. Şimdi bakın burada 5, 3 daha 8 artı bir de B'yi toplayacağız. Dörtlü bir şey olacak. 8'den 4'e geçmesi için çıkarma işlemi olacak ya da elde 1 olacak. O zaman 9, 10, 11, 12, 13, 14. 6 tane saydık. B ne geldi? 6. B 6'ymış. B 6'ymış, tamam. B 6. Burası 14 geldi. Elde var 1 filan dedik. Sonra A artı 4 birli bir şeymiş. A'ya 7, 4'e 7 eklersek 11 olur, birli bir şey olur. A 7 olmak zorunda. Geriye gidemeyiz. Elde 1 var diyeceğiz. Elde 1 varken A ile eldeki 1'in toplamı 6 ise A eşittir ne geldi? 5. Süper. Buraya kadar sıkıntı yok. A 7 gelseydi. Ama hocam A'yı hem 5 bulduk hem 7 dedik. Saçmaladınız. Evet, haklısın. Şöyle yapalım. Bunu saymayalım.
Buraya ne geldiğini boş ver. 4 ile bir şeyi topladığımızda sonucun 1 olması için 4 ile topladığımız şey 11, 21 gibi bir şey gelmesi lazım. 21 gelemez. Toplamada bu kadar büyük gelemez. 11 geldi. 11 geldiğinde elde birlik olduğu zaman 6 oluyorsa A'ya 5 kalır. Ama buraya 7 değil. Bura 5 olur kanka. 9 olur. Nasıl 11 olacak? İkilik de buradan gelir diyeceğiz. Ama biz A'nın 5, B'nin 6 olduğunu biliyoruz. Tekrar yazalım. 5, 5, 5. A yerine 5, B yerine de 6 yazacağız. 4, 6, 6, C 3. Topladım. 4, 14 geldi. Elde var 1. 0 yapmış. 6, 5, 11. Bir de elde 12. Bir sonraki onluğa geçmesi için C'ye ne kaldı? 8. Topladım 20. Elde var 2. Sağlamaya bakalım. 9, 2 daha 11. Elde var 1. 5, 1 daha 6. C'de ne kaldı? 8. A'ya 5. B'ye de 6. 6, 5, 30. 8 ile çarptım. 240 eder dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki soruya. Birer rakam demiş. Farkını almış şu. Bunları çözümleme olarak yazalım. 100A artı 10B artı 4 eksi 10A eksi B eşittir. 100A 1B, 100B 1B de buradan 101B artı 10A geldi. Buradan en sade hali 90A, 100A'dan 10A çıktı. 10B'den B çıktı. 9B artı 4 eşittir 101B artı 10A. Şimdi agalar onları bir tarafa, B'leri bir tarafa. 10A'yı buraya attım. Eksi olarak geçti. 90'dan 10 çıktı. 80A artı 4 eşittir. 9'u buraya attım. 92B geldi. Bunlar birbirine yakın olması lazım. 4'e böldüm. 20A artı 1 kolay olsun diye 4'e bölüyoruz. 23B'ye eşit. Şimdi buradan birli bir şey, birler basamağı hep 0 gelecek bu kesin. Buradan sürekli değişecek. Sonu neyle bitmiş? 7 ile. Birler basamağı verilen birler basamağındaki sayıdır. 3 ile neyi çarparsam birli bir şey olur? 7'yi. 3 kere 7 21. O zaman B 7 geldi. Burası da 161 geldi. Eşittir. 20 artı 1 ise A'ya da ne kalır? 8. Bakın tekrar alıyorum. 20A artı 1 eşittir 23B dedik. Buradan birler basamağı hep 0 gelecek. 1'e eşit olması için birler basamağı burada 1 tamamında. Buradan 0, buradan da 1 geldiği için birler basamağı 1 geldi. Buradan da 1 gelmesi için şu 3 belirler. 3 ile neyi çarparsam 1'li olacak? 7. 3 kere 7 21. 3 ile 7'yi çarptım. 23 ile 7 B 7 geldi. 23 ile 7'yi çarpınca 161 eşittir 20 artı 1'den 20A eşittir 160. A'da 8 gelir. B'de 7'den toplam 15 geldi. Geldik sıradaki sorumuza. A, B birbirinden farklı rakamlar olmak üzere demiş. Şöyle yazmış. Buraya temize çekelim. Çok net gözükmüyor. 2 üzeri A Çarpı 3 üzeri B. Şurada A var. Karşıya çarpma olarak attım. A çarpı 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 8. Şimdi agalar, A bir kere burada 5 varsa şurada da en az 5'li olacak. A 5'ten büyük ya da eşit olacak. Bu kesin. 5'e eşit olsa burada 5 çarpan olur. Burada yok olmaz. O zaman A'ya 6 verelim. 6 verirsek 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri B eşittir. 6 2 çarpı 3'tü çarpı 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 8. Şurası da 2 üzeri 6. Şu da 2 üzeri 6. 3 üzeri B eşittir. 3 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 8'den 3 üzeri 9. B'de ne geldi? 9. B 9, A 6. Birbirinden farklı. Sağladı mı? Sağladı. Cevap 15 dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik. Güzel bir soruyla yine karşınızdayız. A, B, C, D birer pozitif tam sayı olmak üzere A çarpı B artı C ifadesi tek. O zaman A çarpı B artı C tekse burada tek, burada tek. A tek geldi. B artı C de tek geldi. Geldik ikinciye. A çarpı B artı D çiftse şura çift olmak zorunda. B artı D de çift geldi. Şimdi agalar bu ikisini toplarsam 2B artı C artı D eşittir çift artı tekten tek gelecek. Burası çift. Şu ikisi tek gelmek zorunda. C artı D ne geldi? Tek. C artı D'nin tek olduğunu biliyoruz. Her zaman bir çift sayı eşittir. B hakkında bilgimiz yok. B, C artı D'nin B artı D çift. B artı D çift. B artı C de tek olduğunu biliyoruz. Bu ikisini toplarsak sonuç tek geldi. C artı D'nin tek olduğunu biliyoruz. B hakkında yorum yapamıyoruz. C artı D tekse bunlardan biri tek, biri çift. Mesela C tek oldu. C tekse B çift olmak zorunda. Ama C çift olursa B tek olmak zorunda. B belirsiz olduğu için şura tek, tamam, bu kesin. B çift olabilir, tek de. Her zaman çift sayı eşittir diyemeyiz bir için. 1 gitti. Yani ya 3 ya 2 ya da 2 3 olacak. C hakkında kesin bir yorumumuz yok. A tek, onu biliyoruz. C artı D tekse bunlardan biri tek biri çift olacak. Şimdi C ile çarptığımızda zaten C çiftse bunun sonucu çift. Bu kesin sağlar zaten. C'nin tek olduğu duruma bakalım. C tekse D'ye çift kalır. C tekse tek çarpı çift artı A da tekti. Bura tek, burada tekten çarpım tek gelir. Bu da olmadı. Geldik üçüncü yargımıza. Şimdi D çiftse zaten sonuç sağlanıyor. Geriye ne kaldı? D'nin tek olması. D tekse 3'te D tek. D tekse A ve B'ye bakacağız. A tek, D tekse B'ye de ne kaldı? Tek. A artı B tek artı tekten şurası ne geldi? Çift. Çift çarpı D de çift gelir. Yalnız 3 dedik. Bu soruyu da geçtik. Hatta bu soruyu baştan bir daha alalım. Bu soru biraz karışık gibi oldu. Kafanızı karıştırdı gibi. Birinci şunu biliyoruz. A'nın kesin tek olduğunu. Ondan sonracıma B artı C tekmiş. Yani bunlardan biri tek, biri çift. C, B artı D de çiftmiş. İkisi de ya çift ya tek. BD hakkında. Bunları deneyeceğiz. Yerlerine yazacağız. İkisi birden sağlıyorsa sonuç her zaman doğru. İkisi birden sağlamıyorsa sonuç yanlış diyeceğiz. Bu sorunun çözümü de bu kadardı. Bu soru içime sinmedi. Tekrar yapmak istedim. B artı C tek. B artı D çift. Bu çiftse bu tek, bu tekse bu çift birinciye göre. Öbüründe de tekse tek, çiftse çift. Şimdi birincide BC artı BD vermiş. Ya da dağıtmayayım, direkt şöyle yapayım. B çarpı C artı D vermiş. Birinciden yorum yapalım. C artı D. Bu ikisini taraf tarafa toplamıştık. 2B artı C artı D tek gelmişti. Bura çiftse buna tek kaldı. Şurası zaten tek. B çift olabilir tek de. Birinci kesinlikle doğru diyemeyiz. Geldik ikinciye. Çok pardon. Mahvettik videoyu. Geldik ikinciye. İkinci de C çarpı D artı A demiş. C tek de olabilir, çift de. C çift olursa sonuç zaten çift. Biz olmayan ihtimale bakalım. C tek olsa sonuç ne geliyor? C tekse C artı D'ye bakın şurada C artı D'ye tek demiştik şuraya. C tekse D'ye ne kalır? Çift. Bura çift. A da tekti. Tek artı çift. Tek. Tek çarpı tek. Tek. Bu da tek olduğu ihtimal var. Üçüncü kesinlikle iki ihtimalde de tek değil çift. O yüzden bu soruyu da geçtik. Üçüncü videoda buraya kadardı. Görüşmek üzere agalar.